Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Ceyda ve Kenan'ın foyaları sonunda ortaya çıktı ve Kenan her şeyi itiraf etti. Kenan artık kesinlikle intikam almaktan vazgeçti ve abisine de bunları anlattı. Fakat Murat bunları duyunca şok oldu. Murat tabii ki Kenan'dan böyle bir şey beklemiyordu. Şimdilik polisler Ceyda'nın peşindedir ve Ceyda ise şu anda Murat'ı bitirmek için iyi bir hamle bulmaya çalışıyor. Bir dahaki bölüm ise Ceyda durmayacak ve Zeynep'i kaçıracaktır. Rüstem de tabii ki şu anda Kenan ile birlikte işbirliği yapıyor ve bunu da tabii ki Ceyda yaptığını söyleyecek ve Kenan ise Ceyda'nın peşine düşecektir. Zeynep'e zarar gelmeden tabii ki Kenan Zeynep'i bulacak fakat bu sırada Murat ile Nazlı ise gerçekten çok endişelenecek. Çok yakında Ceyda'nın yerini herkes öğrenecek ve Ceyda melek gibi cezaevini boylayacaktır. Murat ve Nazlı da Kenan'ı affedecek ve Kenan artık kesinlikle kimseye zarar vermek istemeyecek ve tabii ki bu affedilmeyi değerlendirecek. Artık kesinlikle Murat ve Nazlı'nın çok mutlu sahnelerini göreceğiz. Öbür taraftan ise Burcu daha fazla dayanamayarak intihar etti. Burcu intihar etmeden önce Furkan'a attığı mesajla Furkan gerçekten oldukça endişelendi ve e, tabii ki yeni bölümde de e, Burcu'nun olduğu eve gelecek. Furkan ile Ela Burcu'yu hastaneye yetiştirecek ve tahminlerimize göre ise Burcu'ya bir şey olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.